Kızım ne güzel tatil oldu. Neden evde oturuyorsun?
Anne her şey çok sıkıcı, yapacak bir şey yok ki.
Nasıl sıkıcı ya? Aa, ben senin için eğlenceli hale getiririm, merak etme.
Nasıl?
Aa, sen- senin için sürpriz hediyeler falan hazırladım. Bu hangisini seçiyorsun, oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam.
O zaman kutuları getiriyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, gidiyorum kutuları almaya.
Aa, şimdi bu ikisinden bir tanesini mi seçeceğim?
Evet, işte şimdi kutular geldi. İlk olarak kutuların içine elbise koydum. Hangi kıyafeti seçeceksin?
Pembesi.
Bu moru mu?
Pembe pembe.
Bu pembe takımı mı?
Pembe pembe pembe. pembe, pembe, pembe,
Ay daha mora bakmadı bile ya. Ay iyice pembeci oldu bu kız.
Yo hayır, ben elbiseyi hiç sevmiyorum ki, o yüzden pembe seçtim.
Ha, tamam, o zaman.
pembe rengi sevdiğimden değil.
Evet, döküyorum o zaman. Ah burada elbise ve tişört.
Bunları deneyeyim, geleyim
Hadi hemen giy gel.
Tamam.
Bekliyorum. Ben de ayakkabılarını hazırlayayım. Sırada ayakkabılar var. Bakalım hangi ayakkabıyı seçecek?
Tamam.
Hadi hala giymedin mi? Hazır değil misin?
Geldim geldim.
Gel gel şuraya dur da göreyim seni. Bak şimdi sırada yengeç var. Yengeci kaldıracaksın. Yengecin altına ayakkabılar sakladım. Hadi aç bakalım.
Açalım.
Hop. Aa, bir tane mor ayakkabı, bir çift de pembe ayakkabı.
Buldum, pembe ayakkabı. Çünkü bu üst a, şey kıyafetime en çok pembe ayakkabı gider.
Ama tokana da mor, tokana da mor ayakkabılar uyuyor.
Hayır, bence pembe ayakkabılar daha güzel olur.
Of, siz olsaydınız hangisini seçerdiniz arkadaşlar ya? Ben moru çok severim. Bu kız da hiç mor bakmıyor. Bir de mor toka takıyor ya. Hadi ayakkabılarını da dene gel.
Tamam.
Dur dur. Ayakkabılarını denemeden önce şunu yapalım. Bu timsahın altında ne var acaba?
Aç, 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 aç.
Açalım mı? Hop. Burada dışarıya çıkman için, dışarıda eğlenmen için bir şey koydum.
Aç,
Açıyorum şimdi.
Aç.
Dur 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 dur. Hop. Aç.
Kay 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 kay
Ay, dur, daha adını bile söylemedim.
Kay kay.
Scooter mı?
Kay kay.
Kay kay mı?
Kay kay.
Bak bu defa mor olanı seçti, gördün mü?
Ya hayır ya, Scooter çok bebek işi, o yüzden kay kay.
Aa, bebek işi dedi. Tamam, kaykay seçti. Hadi ayakkabılarını giy de kaykayını bir dene bakalım.
Tamam.
Göreyim seni. Ay dur bakayım, ayakkabılarını giyiyor. Onları yeni aldım. E, kaç numara giyiyordun sen? otuz altı mı? otuz beş mi?
otuz altı.
otuz altı mı? Oh, sen de bayağı büyüdün kızım ya. O koca ayaklı oldun valla. Hadi şimdi. Ay inşallah tam ayağına göredir. Bunu da yeni almıştım senin için.
Bunlar
Bunlar ara tatil hediyesi sana.
Yok be.
Ay bir giyemedin ama.
Giyemedim.
Ha, hadi hadi hadi.
Oldu.
Oldu. Bakayım. Dur bakayım şöyle. Bakayım sana şöyle uzaktan. Uzaktan bakayım sana.
Şöyle tamam, tam ayaklarım geçti.
Şöyle bana doğru dön bakayım ama bir göreyim seni. Oo, çok güzel oldu. Çok yakıştı. Harikasın. Ve bir sonraki hediyen geliyor.
Ne acaba?
Tabii ki ne yapacağız?
Kas. Kas var değil mi?
Aa, nereden bildin ya?
Gelmiştim.
Görmüş müydün? Ne? <laughs> Ben de sürpriz yaptığımı zannediyorum.
Ama, ama sadece kaskı görmüştüm. Gerçekten bak.
Ahım, ay tabii ki güvenlik önlemlerini almadan olmaz. O kaykayla öyle bir şey kafana. Ah, bir pembe bir de mavi.
Pembe. Pembe.
Ama mavi çok güzel.
Pembe.
Bak pembe çiçeği var.
Pembe.
Pembeyi mi istiyorsun?
Pembe.
Ay iyice pembeci oldu bu kız ya.
Ya hayır ya, o benim kafama olmaz, küçük gelir o benim.
Aa, tamam. Aa, artık dışarıya çıkmak için hazırsın. Harika oldu.
Evet.
Oo, bayıldım sana böyle kaykayın, ayakkabıların, elbise. Ama gerçekten en güzellerini seçmişsin ya. Tercihlerin çok doğru olmuş. Diğerlerini seçseydi mesela mor ayakkabıyla belki de bu kaykaylar olmayabilirdi. Ve son bir şey daha kaldı.
Hı hı. Ne o ne?
Son bir şey daha getiriyorum.
Acaba o ne olacak?
Evet, dur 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 dur. Hop, ay ucu gözüküyor biraz.
Ne ya?
Ay bunları da zor tuttum burada. Bu darlandılar, sesleri gelmiyor mu? Hadi seçsene. Hop.
Açalım. Aa, köp bir tane köpek ve bir tane kedi.
Evet. Yalnız dışarıya çıkmanı istemiyorum. Hav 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 hav. Ya bu köpüşle ya, ya da bu kediyle dışarıya çıkacaksın.
Buldum.
Hangisini istiyorsun?
Kedi.
Ay tabii ki anlamalıydım. Köpeği düşün ama köpeğin bak siyah saçlarımız çok tatlı, baksana. Saçlarım bence de, çünkü hayvan dostlarımızı çok seviyoruz değil mi?
İkisini de ya. İkisini de alacağım bu sefer. Evet.
Evet, bakayım. Azra, bu kombinine bakayım. Wow, harika oldun. İyi eğlenceler kızım. Dışarıda kendine dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Yabancılarla asla konuşma. Arkadaşlarını sadece buluş, görüş, bol bol eğlen. Seni arayınca da aç, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Siz Azra'nın bu dışarı kombinini ve bu sürprizleri beğendiniz mi? Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa, görünüyor mu? Görünmüyor. Hop, göründü. Görüşürüz.